Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Makro Ortak Sağlık Eğitim ve Danışmanlık Hizmetlerinden Yönetim Danışmanı, Kariyer Koçu Sayın Fehime Gamze Uçar. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Eee, Fehime Gamze Uçar ben. Eee, otuz dokuz yaşındayım. Ege Üniversitesi M B A Yüksek Lisans mezunuyum. Eee, iş hayatına çalışırken, e, okurken başladım. Eee, hem okul hem iş hayatı birlikte devam etti. Evliyim. Eee, çocuğum yok henüz. <laughs> Çalışma hayatından daha fırsat bulamadım diyebilirim. Eee, bunun dışında bir köpeğim var. Öf, güzel zaman geçiriyoruz birlikte. Bu şekilde.
Evet. Peki, eee, hangi hizmetleri vermektesiniz? Sizden hizmet alan sektörler hangileri?
Bizden hizmet alan sektörler, aslında birçok sektöre hizmet veriyoruz. Eee, sanayiye, sanayi sektörüne hizmet veriyoruz. Otel sektörüne hizmet veriyoruz. Eee, hizmet sektörüne yine hizmet veriyoruz. Eee, sağlık sektörüne hizmet veriyoruz. Yani aklınıza gelebilecek birçok sektörde çalışıyoruz.
Evet. Peki işinsanı ve girişimci olmaya nasıl karar verdiniz?
Girişimci olmak zaten, eee, çok önceden beri içimde olan bir şey. Aslında belki de kararımı verdiğimde, eee, ilkokul yıllarımda, öyle söyleyebilirim. <laughs> Eee, ilkokul yıllarında, eee, bir anım oldu. Eee, okuldan geç geldiğim için ailem harçlığımı kesmişti. Harçlığımı kesince ilkokul ikiye gidiyordum. Tabii böyle okulda para harcamaya, işte sandviç, hamburger, kola falan yemeye o kadar alışmışız ki. Daha sonrasında tabii okula gittiğimde bunları alamadığımda bayağı üzgündüm. Ee, sonra aklıma bir fikir geldi. Neden Uğur Böceği? Uğur böceklerini çok severim bu arada küçüklüğümden beri. Neden Uğur böceklerini okulda satmıyorum ki gibi bir düşünce oluştu bende. Ee, böylelikle sandviç alırım, işte arkadaşlarıma bir şeyler ısmarlayabilirim gibi. Yani o yaşlarda içimde vardı. Okula giderken böyle bahçelik alandan geçiliyordu. Ee, uğur böcekleri topluyordum ve onları okulda satıyordum. Ee, tabii onları pazarlama usulümüz de vardı. Hani yaparız ya uç uç uğur böceği diye. O şekilde e, Bir süre sonra yani paramı kazanıyordum. Tabii bir süre sonra cezam bitti. Okuldan öğrenildi. <chuckles> Öğretmenler, ailem vesaire tabii son buldu. Ama o zamandan beri yani orada yaptığım bir hamleyle para kazanmanın, eee, bana müthiş zevk verdiğini ve okula gittiğimde o özgürlüğü hissettiğimi, yani kimseye bağımlı olmadan işte yiyeceğimi alabilmek ve arkadaşlarımla bunları paylaşmak, bir şeyler ısmarlamak hoşuma gittiğini gördüm. Ve ondan sonra hep düşüncem bu oldu aslında. yirmi yaşlarında, eee, işte okurken hem çalıştım hem okudum. Eee, okurken, çalışırken, eee, kendime bir takım hedefler çizmiştim. Eee, yavaş yavaş bu hedeflere, eee, geldim. Çok şükür. Yani yirmi yıl bayağı uzun bir süre. Bu arada otuz yedi yaşına kadar okudum. Üzerine, eee, iş güvenliği okudum ve iş güvenliği yüksek lisans yaptım. Eee, şu an verdiğim hizmetlerde zaten, eee, iş güvenliği, belgelendirme, denetim, danışmanlık, kurumsal danışmanlık. Tabii bu kadar tecrübe ve bilgiyi de bir yandan bireysel olarak kullanmalıyım diye düşünüp, eee, şu an farklı şeylerle uğraşıyorum.
Evet. Peki ne tür eğitimler vermektesiniz?
Eğitimlerimiz kişisel gelişim eğitimleri, kurumsal eğitimler, eee, süreç iyileştirme, kalite eğitimleri, eee, satış pazarlama eğitimleri, bunun yanında motivasyon eğitimleri, oteller ve fabrikalar olmak üzere. Bu şekilde iş güvenliği eğitimleri, iç denetçi eğitimleri, yine bunları vermekteyiz. Eee, holistik yaşam, mentörlük eğitimi veriyorum bu şekilde.
Evet. Başarı sizce nedir?
Başarı bence olmak istediğin yerde olmaktır ve özgür olmaktır. Eee, başarı sadece bir iş kadını olmak ve işinsanı olmak değildir. Eğer sizin hayalinizde ev hanımı olmak is- varsa ve bunu o hayalinizi gerçekleştirip ve istediğiniz noktadaysanız o konuda, o zaman başarı budur. Veya işinsanı olmak istemişsinizdir, hedeflerinizi koymuşsunuzdur. Yine başarı budur. Yani, e, gelmek istediğiniz yer bence başarıdır.
Peki, eee, gençlere, gençlere demeyelim isterseniz, iş hayatına atılmak isteyenlere ya da girişimci ruh taşıyanlara tavsiyeleriniz neler olur?
Hı hı. Hı hı. İş hayatına girmek isteyenlere tavsiyem öncelikle fayda analizini yapmaları. Ben bir yıl bu iş yerinde çalışırsam, e, nasıl bir fayda sağlarım? Bunu hesaplamaları lazım. İlk önce maddi olarak baktıklarında çok büyük yanılgılara düşüyorlar. E, onlara tavsiyem Eee, iş seçmesinler, ilk başta bir yerden başlasınlar ve daha sonra sektörün açıklarını görebilip fark etmeye çalışsınlar ve görüp o tarafa doğru kanalize olsunlar. Bir iş yerinde başarı sağlamak çok kolay. Eee, nedeni ise, eee, oradaki açığı, ihtiyacı fark edip bu, bu yönde çalışmaları ve bu açığı kapatmaların, kapatmayı sağladıkları zaman, e, zaten başarılı olabi-, olacaklarına eminim. yirmi yıl önce, e, iş hayatı daha zordu, başarılı olmak daha zordu. yirmi yıl önce çalışkan, dürüst, disiplinli, işini takip eden, e, insanlar daha fazlaydı. Ama şu anda geldiğimiz noktada, e, çalışkan, disiplinli, iletişimi yüksek, e, ihtiyacı kapatan, e, farkındalık yaratan insanlar daha az. Bu iht-, bu, e, açığı görüp, e, yakaladıklarında başarılı olacaklarını düşünüyorum.
Evet. Peki bireylerin hedef koyması neden bu kadar önemli?
Bireylerin hedef koyması aslında çok önemli. Şundan dolayı, e, mesela ş-, şöyle kendimden örnek vereyim. yirmi yıl önce ya da on sekiz yıl önce ya da ilkokulda bana haz veren bir duygunun üzerine başlamış olduğum bir iş, e, seyahatim oldu. Yani uzun soluklu bir iş hayatım oldu. Dolayısıyla hedeflerimi her yıl yeni hedefler koyarak tamamladıklarımdan, tamamladığım hedeflerden sonra veya ulaştığım hedeflerden sonra yeni hedefler koyarak iş hayatımı bu şekilde genişlettim. Ee, herkes kendinin aslında yaşam koçu, kariyer koçu olmalı. Yani içinde ne istediğini bulmalı ve bir yerden başlamalı.
Hı hı.
Ee, hedef koymak şundan çok önemli. Hedefsiz insan yolunu bilemez. Yol haritasını bilemez. Hedefini koyacak, arada bu hedefe ulaşmak için hamleler, taktik planlar, programlar bunları yapacak. Ha bu belki üç senede beş senede olacak ama bunları yapmak gerekli. Bir de gençlerde veya işte iş hayatına yeni atılacak arkadaşlarda hedef kariyer planı belirlerken şunun eksik olduğunu görüyorum. Ee, bir hedef koyuyorlar. Hedef ulaşılmaz veya çok, e, okuduğu veya çalıştığı alanla çok alakasız şeyler. Evet, bu tarz hedefler olabilir ama gerçekten kendi içinde bunu yapabileceğine inandıkları hedefler koysunlar. Yoksa yıllarını boşa harcayıp bir saatten sonra zaten, e, iş hayatından yok olup gidiyorlar o hedeflere ulaşmak için. Kimisi de gerçekten, e, haz aldığı hedefi, belirlediği hedefe doğru du-, doğru program ve doğru taktikler yaptığı ve doğru yerlerde bulunduklarından dolayı hedeflerine ulaşabiliyorlar.
Evet.
İşiniz dışında neler yapmaktasınız?
İşim dışında İzmir İş Kadınları Derneği'nde, e, yönetimde görev almaktayım. E, orada çeşitli sosyal projeler yapıyoruz. E, ben eğitmen olarak yine, e, görev yapıyorum. E, bazı projelerde işte mentor, menti gibi veya girişimcilik, e, eğitimleri, e, veriyorum. Orada daha çok bayanlara yönelik, e, bayanlarımızı belli noktaya getirebilmek için istih-, bayan istihdam, kad-, pardon, kadın istihdamını, e, arttırabilmek için çalışmalar yapıyoruz. Onları meslek sahibi yapabilmek için yine sosyal, e, sorumluluğumuz adına bir takım projeler geliştiriyoruz. Bununla uğraşıyorum.
Pandemi.
Bunun dışında, e, yürümeyi seviyorum, e, yüzmeyi seviyorum, seyahati çok seviyorum, gezmeyi seviyorum. Motivasyonumu bundan aldığımı düşünüyorum. Ee, özgürlük gerçekten motivasyonu yükselten bir, e, duygu veya his, hisler, e, yükselten bir şey. E, tavsiye ediyorum. Yeni kültürler, yeni insanlar tanımak benim motivasyonumu her zaman yükseltiyor ve iş hayatında başarılı olduğumu düşünüyorum. Tabii özgürlük çok önemli. Birileri tarafından kısıtlanmamak çok önemli bu konuda. Aile, eş vesaire. Ee, eğer kısıtlanmıyorsanız ve hedefinizde doğru ilerliyorsanız mutlusunuzdur özel hayatınızda da.
Evet. Peki, eee, pandemi dönemi sizi nasıl etkiledi?
Aslında her zaman krizi fırsata çevirmek diye bir, e, bir tabir vardır biliyorsunuz. Pandemi ilk başta bizi çok korkuttu. Özellikle hizmet sektörü olduğumuz için. E, iletişim, eğitimlerin veya danışmanlıkların, e, kurumsal danışmanlıkların tabii yapılamayacağı düşünülen bir noktadaydık. Ama sonrasında pandemiyi biraz fırsata çevirdik. Otellerin, e, pandemi dönemindeki, e, danışmanlıklarını aldık. Özellikle Çeşme bölgesinde çalışıyoruz. Büyük otellerle çalışıyoruz. Dolayısıyla, e, korona ile ilgili tedbirlerin alınmasıyla ilgili eğitimler, çalışmalar yapıyoruz ve, e, yönetim danışmanlığı yapıyoruz bazı otellere ve fabrikalara. E, sistem geliştirme, süreç iyileştirmelerini bu açıkta, yani herkesin durgun olduğu dönemde onlar kendilerinin eksiklerini kapatıyor. Biz de bunu fırsata çevirmiş oluyoruz.
Bundan sonraki hedefleriniz neler?
Bundan sonraki hedefim, eee, çok fazla büyümek değil ama bu pandemi döneminde kendimi eğitimlere verdim. Bir yandan eğitim verirken sosyal projelerde veya işte, eee, işimle ilgili. Eee, şimdi ise kendimle ilgili bir takım hedefler koydum.
Yaşam koçluğu ve kariyer koçluğuna başladım bu pandemi döneminde. Eğitimlerini bitirdim. Eee, şimdi, eee, danışanlarım var. Eee, yani müş- müşterimiz var, eee, bu konuda da. Eee, onlara yol gösterip, eee, yardımcı olmaya çalışıyorum. Bazılarına gönüllü yapıyorum, bazılarına ücretli yapıyorum. Özellikle iş insanları var müşterilerimden. Yaşam ve, eee, işte, şirketin yönünü belirlemek için onlarla çalışıyoruz. Bir hedefim daha var. Aslında o önemli bir hedefim. Eee, bundan sonraki, yani bir elli yaşına kadar kitabımı çıkarmak. Eee, o da hedeflerimin arasında yer almakta.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olunuz. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Sayın Fehime Gamze Uçar konuğumuz oldu. Hoşça kalın.